Sadece onun daha rahat hissetmesi için alınmış bir karar.
Böyle bir şey ne gördüm ne işittim. Cemiyet duyarsa.
Duysunlar. Ne söyleyecekleri, ne düşünecekleri umurumda değil.
Esaret yeni bölümde neler olacak? Tüm sorular ve merak edilenler analiz videomuzda. Analiz videomuza geçmeden önce, Cihangir geri dönsün ve Neva'nın tüm oyunlarını herkese söylesin diyenler, videomuzu beğenin, kaç kişiyiz görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde Afife ve Neva arasında bir işbirliği gerçekleşecek ve ikiliyi birbirlerinden ayırmak için beraber hareket edecekler. Orhun ve Hira onlara fırsat vermeyerek, aşklarına sahip çıkacaklar. Hira hem Afife, hem de Neva ile uğraşırken, asla pes etmeyecek, Orhun'u sevmekten vazgeçmeyecek. Kısa süre içerisinde, Cihangir'in yaşadığı ortaya çıkacak ve Neva için çember iyice daralacak. Bakalım Neva, bu işin içinden kurtulabilmeyi başaracak mı? Diğer taraftan Kenan ve Nurşah aşkı daha çok ilerlerken, Afife'nin bu evliliği öğrenmesi tüm dengeleri altüst edecek. Bakalım Nurşah aşkını herkese ilan edip, sahip çıkacak mı? Analiz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.